Merhaba sevgili dostlar, bu videomuzda sizlerle Türk İslam tarihi, bilim adamları ve edebiyatçıları konuşacağız. İsim konuşacağız biraz. Tabi dolayısıyla isim, uğraştığı alan, yazmış olduğu kitaplar, ÖSYM'nin en çok sevdiği, sizlerin ise en çok çekindiği ve doğrudan bir yerde ezber gerektiren bilgiler arkadaşlar. Ama şunu kabul edelim ki sıkça bilim adamı ve edebiyatçı sorusuyla karşı karşıya gelmişiz. O yüzden bu videonun sizler için önemli olduğunu düşünüyorum. Mümkün mertebe önemli bilim adamlarını önemli özellikleriyle ön plana çıkarıyoruz ve sizlere öyle anlatmaya çalışacağız, öyle ifade etmeye çalışacağız. Önce bilim adamlarıyla başlayacağız, sonra önemli edebiyatçıları konuşacağız ve akabinde Türk İslam devletlerinde sanatı konuşacağız arkadaşlar. Bir başka videomuzda sanatı konuşacağız. O zaman bilim adamlarıyla başlayalım. Hemen ilk konuşacağımız isim Farabi arkadaşlar. Farabi batıdaki adıyla El Probius olarak biliniyor. Dünyada ünvanı Muallimi Sani, ikinci öğretmen Aristo'yu bizlere anlatan adam Farabi. Birleşmiş Milletler fikrini, bugün İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Birleşmiş Milletler fikrini ilk ortaya atan adam Farabi. Ve en önemli eseri belki de El Medinetül Fazılası'yla Farabi. Bunun yanı sıra İhsaül Ulumi ile, bunun yanı sıra Kitab-ül Musikil Kebiri ile önemli ve çok duymadığınız bir özellik, çok ortalıkta bilinmeyen bir özellik, Rubab adlı çalgıyı geliştiren, ortaya çıkaran adamdır Farabi. Fikir akımı olarak İbn Rüşd ile birbirine yakındır. Mutezile yani akılcılık akımına yakın bir adamdır. Önemli bir isimdir. Her zaman için soru değeri vardır. Türkistan'ın Farab kentinde doğmuştur. Bugün var mı Türkistan'ın Farab kenti? Yok. Aslında var ama ismi değişik. Bugünkü adı Karaçuk kentidir arkadaşlar. Farabi orada doğmuş ve ismini de oradan almıştır. Bir başka önemli isim Avicenna. Batıdaki adıyla Avicenna arkadaşlar. İbn Sina. Kendisi Hipokrat'tan sonra tıp dünyasının en önemli ikinci ismi olarak geçiyor. Hipokrat için biliyorsunuz tıbbın babası ifadesi kullanılırken İbn Sina için tıbbın hükümdarı ifadesi kullanılıyor. Büyük tıpçı, büyük bilim adamı, meşhur bir kitabı var. El Kanunu Fit Tıbb adlı kitap. Nesi önemli? İslam dünyasındaki bu kitap Avrupalı okullarda, Avrupa'daki okullarda 500 yılı aşkın bir süre ders kitabı olarak okutulmuş bir kitaptır.
İbn Sina daha önce KPSS sınavında hem Farabi hem İbn Sina'yı soru olarak gördük arkadaşlar. Ve Biruni, Gazneli Mahmut onun için diyor ki sarayımın en kıymetli hazinesi. Biruni, biliyorsunuz Gazneli Mahmut Biruni'yi Hindistan seferlerine götürmüştü. İlk 4 seferde de Biruni vardı. Çok önemli bir isim. Fizikle uğraşmış, astrolojiyle, astronomiyle uğraşmış. Astroloji demeyelim arkadaşlar. Astronomi diyelim. İkisi farklı şeyler çünkü. Ve yine önemli bir eser Asarül Bakiye. Biruni dediğimizde aklımıza geliyor. İlk aklımıza geliyor ama tabii bunun yanı sıra Hint tarihi ve Kitab-ı Telfihim diye bir eseri yine Biruni'nin hanesine yazabiliriz. Gazneli Mahmut ne diyordu Biruni için? Bu adam benim sarayımın en kıymetli hazinesidir diyordu. Ve bir başka önemli isim, ömrünü bölücü dinle mücadeleye harcayan, Batı'da Al-Gazel ismiyle bilinen önemli bir adam, İhya Ulumuddin'i yazan, Nizamiye medreselerinde müderrislik yapan, batınilikle mücadele eden ve bu uğurda maalesef ki katledilen önemli bir bilim adamı İmam Gazali. İmam Gazali akılcılık ve din çatışmasında, kavram çatışmasında dinin akıldan üstün olduğunu ve ancak din varsa felsefe yapılabileceğini savunmuş ve bu noktada İbn Rüşd ile Farabi ve İbn Rüşd ve Farabi'ye ters düşmüş bir İslam alimidir arkadaşlar. Önemli bir felsefecidir aynı zamanda İmam Gazali. İbnül Heysem optik biliminin kurucusu olduğunu bilmeniz yeterli ve İbn Rüşd arkadaşlar. İbnül Heysem'i optikçi olarak bilelim ama İbn Rüşd deyince Batı'da bu adama Averos ismi veriliyor. Önemli bir isim, Mutezile akımının öncüsü. Nedir Mutezile akımı? Mutezile akımı diyor ki akıl dinden üstündür. Kiminle çelişiyor? İmam Gazali ile çelişiyor. Gazali din olmadan akıl olmaz, din olmadan felsefe olmaz derken İbn Rüşd diyor ki akıl yoksa din yoktur. Farabi ile yakınlar ama İmam Gazali ile ciddi anlamda aralarında uçurum var. Felsefe ve astronomiyle uğraştığını biliyoruz. İmam Gazali gibi felsefeyle uğraşıyor. Çok önemli bir eser Tehafütüt Tehafüt arkadaşlar. İbn Rüşd'ün önemli bir eseri. İbni Haldun, dünyanın en önemli sosyologlarından birisi. Tony onun için diyor ki herhangi bir zamanda, herhangi bir dünyada ortaya çıkmış, meydana gelmiş en büyük sosyal akıl ifadesini kullanıyor. İbni Haldun için mukaddime sosyolojinin temelini oluşturuyor arkadaşlar. Tarih bilimine ciddi anlamda ilgili ve çok meşhur bir buluşmadır. Timur ile buluşması, Ulu Hakan ile buluşması. Bu buluşma tarihe bir bilgin ile bir Fatih'in buluşması olarak geçiyor. Sınav sorusu değeri her zaman vardır. Timur ile İbni Haldun'un buluşması tarihe bir bilgin ile bir Fatih'in buluşması olarak geçiyor. İbni Haldun arkadaşlar sizler için önemli olabilir. Utbi çok böyle hani Utbi'den soru çıkarabiliriz? Utbi'nin tarihi yemini bir soru değildir arkadaşlar. Yani harcanacak bir soru değildir. Ama şu bir sorudur bakın. Gazneli Mahmut'ta biliyorsunuz Firdevsi'nin Şehnamesi hediye edilmişti. Bir de Utbi'nin tarihi yemini hediye edilmiştir. Yarın ÖSYM size der ki yukarıdaki eserlerden hangileri Gazneli Mahmut'a hediye edilmiştir dediğimizde belki Firdevsi'nin Şehnamesini hepimiz biliyoruz ama Utbi'nin tarihi yemini de önemli bir eserdir. Gazneli Mahmut'a hediye edilmiştir. Gazneli tarihinin anlatıldığı bir kitaptır. Gazneli Devleti'nin tarihinin anlatıldığı bir kitap olarak karşımıza çıkıyor. Ve Harezmi arkadaşlar. Matematikle uğraşmış, astronomiyle uğraşmış, coğrafyayla uğraşmış, Kitab-ül Cebir'i yazmış. Kitab-ül Cebir vel Mukabele'yi yazan adam arkadaşlar. Beytül Hikme'de yönetici kendisi. Cebiri sistemselleştiren adam. 16 tane cismin yaklaşık ağırlıklarını bulan, karınca yuvalarını inceleyen, enlem ve boylamlar üzerine çalışan bir adamdır Harezmi. Harezm şehrinde doğmuştur. Önemli bir isimdir. Sınav sorusu değeri en az İbni Haldun kadar vardır arkadaşlar. Dikkat etmenizi öneririm. Ve Ömer Hayyam. Şimdilerde moda biliyorsunuz. Necisin? Ben sözelciyim. Onun için sayısal yapamıyorum. Ya da ben sayısalcıyım, sözelden anlamıyorum. Yeni nesil bahane diyoruz biz tarihçiler bunlara. Neden? Ömer Hayyam bunun en güzel örneği. Adam matematikle uğraşmış, astronomiyle uğraşmış, edebiyatla uğraşmış. Hem sayısalcı hem sözelci sizin tabirinizle. Arkadaşlar astronomiyi kullanarak arkadaşları Vasiti ve Takvim hazırlamış. Bu takvimin ne olduğunu biliyoruz. Takvimi Melik ya da diğer adıyla Celali takvimi, güneş yılını esas alarak bir takvim yapmış. Kime hediyedir bu? Büyük Selçuklu hükümdarı, Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan Melik Şah'a hediye edilmiştir. Takvimi Melik arkadaşlar. El Cezeri, sibernetiğin kurucusu, hareketli robot sistemini geliştiren adam. Soru değeri her zaman vardır El Cezeri'nin. Arkadaşlar, Türk İslam Dünyası bu kadar mı? Elbette ki değil. Ama dediğimiz gibi çok bilmek değil. Sınavda ne önemli, ne değerli onu bilmek lazım. İlk gün ilk videomuzda demiştik. Gereksiz detaylardan kaçınacağız. Türk İslam dünyasında soru değeri taşıyan bilim adamları aha burada, edebiyatçılar da aha burada. Şimdi sizlerle edebiyatçıları da dört büyükler diyoruz biz buna. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Fenerbahçe. Dört büyükler. Nasıl? Bunlar da kim? Yusuf Has Hacip, Kaşgarlı Mahmut, Hoca Ahmet Yesevi ve Edip Ahmet Yükneki. Gelin bu dört önemli ismin, Karahanlar, Büyük Selçuklular döneminde yaşamış bu dört önemli ismin ne yazdığına ve bu yazdıklarında neler olduğuna bir bakalım. Yusuf Has Hacip, tabii ki Kutadgu Bilig, İlk Türk İslam eseri, yazarı bilinen ilk Türk İslam eseri arkadaşlar. Çünkü aslında Satuk Buğrahan destanı var ama kimin ortaya çıkardığı, kimin sahibi olduğu bilinmiyor. Özdeyişler var, şiirler var, atasözleri var. Türk liderler, Türk hükümdarlarla ilgili yazılmış bir siyasetname özelliği taşıyor aslında aynı zamanda Kutadgu Bilig. Ulu Buğrahan, Ulu Buğrahan diyebilirsiniz, diyebilirsiniz. Ulu Buğrahan arkadaşlar, ilk medreseyi Semerkant'ta ilk medreseyi yapan Tabgaç Buğrahan'dır ve Kutadgu Bilig bu hükümdara hediye edilmiştir arkadaşlar. Bir başka önemli eser, Türk çok önemli bir eser Divan-ı Lügat-ı Türk. Tabii ki Kaşgarlı Mahmut. İlk Türkçe ansiklopedik sözlük olarak karşımıza çıkıyor. Ne var Divan-ı Lügat-ı Türk'te? Türk dünyasının ilk haritası burada var arkadaşlar. Burada neler var? Türk destanları var. Efsaneleri anlatılmış. Türkçe anlatılmış, Arapça anlatılmış. Neden? Hem Türkçe hem Arapça. Buradaki sebep Arapçayı ön plana çıkarmak değil arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ünün en temel özelliği Arapçadan daha üstün bir olduğunu anlatmaya çalışmaktır. Ve bu eseri tutuyor Abbasi halifesi El-Muktedir Kaim bin Emrillah'a hediye ediyor arkadaşlar. Kaim bin Emrillah'a hediye edilmiş bir eserdir. Türkçenin Arapçadan daha üstün olduğunu anlatan bir eser Arap halifesi Kaim bin Emrillah'a hediye edilmiştir. Ve Atabetül Hakaik, hakikatlerin eşiği olarak geçiyor arkadaşlar. Baktığınız zaman eğitici ve öğretici ahlaki unsurlar var. İyi ve kötünün kıyası. Daha önce nerede görmüştüm ben iyi ve kötünün kıyasını? Hatırlayın. Uygurlar, Prens Kalyanamkara ve Papamkara. Orada da iyilik ve kötülüğün mücadelesi vardı. Ve burada Atabetül Hakaik'te da Edip Ahmet Yükneki iyilik ve kötülüğü anlatmıştır bu eserinde. Önemli bir edebi eserdir. Ve Türk dünyasına, Türk İslam dünyasına tasavvufu getiren adam, tasavvufun kurucusu adam Hoca Ahmet Yesevi. Aynı zamanda Yesevilik tarikatının kurucusu olan adam. Arkadaşlar, tasavvuf edebiyatının ilk örneğini biz Hoca Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmet'inde görüyoruz. Ve bu kitapta İslam'ın esasları Türkçe olarak anlatılmış, Türkçeleştirilmiştir arkadaşlar. Önemli bir edebi eser olarak karşımıza çıkar. Dört büyükler soru değeri her zaman var. Özellikle Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lügat-ı Türkiye bir tık daha dikkat etmenizi öneririm. Başka yok mu bilim adamı? Elbette var. Bu dördü kadar çok ön plana çıkmasa da, çok önemli olmasa da Firdevsi'miz var bizim, Enveri'miz var bizim, Hayyam'ımız var bizim. Hatta bir siyasetçi olmasına rağmen edebiyat eseriyle ön plana çıkmış Nizamül Mülkümüz var bizim. Mesela Şehname, Firdevsi başını yedi biliyoruz. Pers-Turan savaşlarını anlatmıştı burada, değil mi? Hatta Persleri bir tık ön plana çıkardığı için Gazneli Mahmut tarafından eleştirilmiş. Kitabın Gazneli Mahmut'a hediye edildiğini biliyoruz arkadaşlar. Hayyam'ın rubaileri önemlidir. Rubailerin orijinalini merak eden arkadaşlar biraz dedikodu yapalım. 1900 okunuşu Titanic'te arkadaşlar yolculuk esnasında rubai batmıştır gemiyle beraber. Rubailerin orijinali de maalesef ki batmıştır. Enveri'nin kasideleri meşhurdur. Meşhur kasideleri vardır ve Nizamül Mülk'ün bir anayasa niteliği taşıyan meşhur siyasetnamesi Türk İslam Edebiyatı'nın en önemli özellikleri arasında yer alır. Arkadaşlar, bilim adamları ve edebiyatçılar Türk İslam dünyasında her zaman soru değeri taşırlar.
Bir sonraki videomuzda sizlerle sanatı konuşacağız. Kültür ve sanatı konuşacağız. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Bizleri Eğlenceli Tarih adı altında Instagram'da takip edebilirsiniz. Twitter'da takip edebilirsiniz. Orada kısa kısa eğlenceli bilgiler paylaşıyoruz. Oralardan da bizleri takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup videolarımızın tamamını ücretsiz izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.